Herkese merhabalar. Gizemli Tarotlara hoş geldiniz. Sizlerle bugün Yeliz'in ilişkisi hakkında, daha doğrusu eski ilişkisi hakkında konuşturmalı tarot yapacağız. İkili konuşturmalı tarot yapacağız. Yeliz benim çok sevgili arkadaşım üniversiteden. Kendisi böyle bir şey rica etti benden. Tabii ki dedim ben de, neden olmasın. İsterseniz fazla uzatmadan açılımımıza başlayalım. Evet, bu karşı tarafı verecek bize bu deste. Bu deste de bize Yeliz'i vermiş olacak. Bakalım ne gibi sorunlar varmış, neler demek istiyormuş bize. Bu Yeliz başta olmak üzere tüm ekslere gelsin diyorum. Öyle niyet ederek çekiyorum bu arada. Arkadaşlar, kendinizden bir şeyler bulacağınıza temenni ediyorum. Evet. Evet, bakalım şimdi. Şöyle mumlarımızı alalım. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz karşı taraftan başlayalım bakmaya. Geçmiş zaman kartımız, şimdiki zaman kartımız, gelecekte bize ne diyecek ve bize verdiği mesajlar. Evet, şimdi geçmişte özellikle çok büyük bir aşk görüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir duygusallık, bir maneviyat görüyorum. Gerçekten şöyle diyeyim size. Yani aslında çok fazla uzatmaya gerek yok. Geçmişte bir aşk varmış. Evet. Burayı kısa geçeceğim. Kupası zaten her şeyi anlatıyor. Şimdiki zamanda ise değnek onlusu çıktı arkadaşlar. Şu andaki bu aşk sırtına çok büyük bir yük olmuş. Taşıyamıyor artık. Belki sizin bu istekleriniz, bazı istekler gün yüzüne çıkabilir. Bunları taşıyamıyor artık. Çok fazla bir ağırlık gelmiş şu anda. Bir şeyin ağırlığını taşıyamıyor. Bir şeyin sorumluluğu altında eziliyor. Çok affedersiniz.
Bir şeyin altında eziliyor, önünü göremiyor ve zor durumda gibi şu anda. Her ne olduğunu bilmiyorum. İleriki aşamalarda öğreneceğiz. Gelecek kartında ise özellikle çok fazla içine gömülecek. Arkadaşlar Azize kartı çıktı. Belki de Azize kartı sağduyulu olmayı değil de daha böyle içsel hislerine cevap verecek. Daha sezgisel davranacak. Ya da bir kadın olabilir bu. Gelecekte bir kadın da karşı tarafın karşısına çıkabilir. Ya da böyle bir kadın istiyor diyebiliriz de belki. Bilemiyorum. Bir Azize kartı çıktı. Azize kartı çok sezgileri güçlü, öngörüsü yüksek, maneviyatı yüksek, dinine önem veren bir kadını temsil eder bize esasında. Burası birazcık belirsiz çıktı. Bize söyledikleri ise, söylemek istedikleri ise arkadaşlar çok fazla savaş ortamı, çok fazla fevri hareketler. Bunlardan ben hoşlanmıyorum. Ben huzur arıyorum. Benimle çatışma, beni yargılama. Geliyorsan huzurla gel diyor arkadaşlar. Çünkü benim üstümde çok ağırlıklı yük var. Evet, aşk vardı geçmişte ama şu anda ağırlık, yük var. Önümü göremiyorum ya. Yani önümü göremiyorum diyor. Anlatabildim mi? Benimle çatışma, bana karşı gelme. Benim fikirlerime saygı duy diyor arkadaşlar. Peki Yeliz ne diyor diye bakalım acaba. Şöyle yapayım şurayı. Yeliz ne diyor? Bugün birazcık gördüğünüz üzere bir ambiyansı kararttım. Bir önceki videomda açık havada açmıştık. Bir de böyle deneyelim dedik. Böyle daha aslında uygun oluyor tarot açmaya. Ancak ben kalıpların hep dışına çıkmayı sevmişimdir. Ne de olsa birinci evimde kova var arkadaşlar. <laughs> Evet. Bakalım Yeliz ne diyor? Ne demek istiyor? Evet. Özellikle arkadaşlar şimdi geçmiş kartında büyücü çıktı. Özellikle geçmişimizde, hani ilk önce geçmişi ben yorumluyorum ki ona göre iyi anlayabilelim diye durumları, olayları. Özellikle diyor geçmişimde ben kendimi o kadar bir şeylere hazır hissettim ki, o kadar kendime güveniyorum ki bu ilişkide o kadar çok bilgili, o kadar çok donanımlıyım ki artık hani yani hazırım yani kendime olan özgüvenim tam. İşte her ne olacaksa kendinize olan özgüveninizin yüksek olduğu bir ilişki karmasına, ilişki geçmişinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve özellikle ben her şeyimle tamamım. İşte nasıl desem bir Nasıl desem, böyle bir evlilik istiyorsanız mesela yemek yapmayı da bilirim, onu da bilirim, bunu da bilirim. Yani tamım diyorsunuz. Yani özgüveniniz tam. Büyücü kartı çıktı çünkü arkadaşlar. Özgüveninizin her şekilde sağlıklı bir durumda olmaya, sağlıklı bir ilişki içerisinde olmaya tam gördüğünüzü görmekteyim. Ancak şu anda para sekizlisi çıktı arkadaşlar. Öyle bir şey olmuş ki sanki böyle geri tepmişsiniz. Yani bütün bu edindiğiniz tecrübeler, geçmişte kendinizi tecrübeli olarak görüyordunuz bazı şeyleri ama şu anda daha çok yol kat etmeniz gerekiyor ve daha çok yolun başında olduğunuz bir döneme giriş yapmışsınız. Yani şu anda yapacağınız ilişki adımında her şey bunun için. Ya öyle bir şey olmuş ki arkadaşlar, bu karmada şöyle bir şey olmuş. Sizin yani aslında geçmişten de daha geçmişe atmış. Yani en başına da olmayacak bir başa dönmüş gibisiniz. Sanki bunun için çok uğraşmanız gerekiyor gibi hissediyorsunuz. Çok uğraşmam gerekiyor diyorsunuz. Veyahut da ben çok uğraştım, çok emek verdim. Ya şimdi bunlar olacak mıydı? Ben bu iş için o kadar çok çalıştım ki ya da bu ilişki için o kadar çok didindim ki diyorsunuz. Ha, doğru cümleyi bulabildim sonunda. Şimdi bunlar olacak mıydı diye uzaklara bakıyorsunuz. Karşıdaki de niyeyse böyle bir sorumluluk, neyin sorumluluğu bu anlayamıyorum. Azize kartı çıktı. Maneviyat acaba bir sizden ötürü gelen bir şeyler mi oldu bilemiyorum. Arkadaşlar gelecek kartında yalnız başlangıç görüyorum. Bu ilişkiyle alakalı baktığım için bu olmasa da hani bir başlangıç var arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şimdi bunun olup olmayacağını bilmiyorum. Eğer bununla ilgili, bu beyefendiyle ilgili bir şey olmayacaksa yeni bir başlangıç. Ama bu ilişkiyle ilgili bir şey sorduğunuz için muhtemel bir yeni bir başlangıç, yeni bir şans işareti, yeni oluşumlar, böyle başa dönme, hatta o kadar güzel bir başlangıç ki bu başlangıç. Aslında bakın ilişkiye büyücüyle başlamışsınız. Büyücüden de öte sıfır kartı Joker çıktı gelecekte. Büyücünün bir olmamış level'ı Joker'dir çünkü. Şimdi başlangıç görüyorum artık. Bununla mı değil mi şu an onun kararını ben veremiyorum. Şu açılımda kartlarla destekleyeceğiz, ona bakacağız ileriki dakikalarda. Arkadaşlar ne demek istiyorsunuz deyince sanki beni kandırma diyorsun. Hadi ne yapıyorsan yap artık, beni kandırıyorsun, benim arkamdan iş çeviriyorsun. Ben yeni başlangıçlar istiyorum. Çok emek verdim zaten diyorsun. Beni kandırıyorsun, beni kandırma diyorsunuz arkadaşlar. Evet, beni kandırma diyorsunuz. Peki küs olduğumuzu bildiğimiz için acaba bir barışma olacak mı? Karşı taraf için açalım. Karşı taraf barışma için ne düşünüyor bakalım. Genel bir seyrine baktık, böyle bir genel olarak bir anladık. Peki karşı taraf bu barışma için küs olduğunu biliyoruz. Acaba barışmak isteyecek mi ne düşünüyor veya?
Evet. Arkadaşlar karşı taraf için şunu söyleyebilirim. Birçok darbe almış, hayal kırıklığına uğramış. Belki bu geçmişteki bazı olaylar bunu yıkmış. Yani sürekli böyle siz bir şey vermeye, bir emek etmeye çalışıyorsunuz. Onu sürekli sizin yapmadığınız şeyde gözü. Öyle gibi ya da geçmişte öyle gibi. Ama ben daha çok şunu öngörüyorum. Bir tutku var, bir bağlılık var. Tensel anlamda bir bağlılık var. Şeytan kartı çıktı çünkü. Kılıç ikilisi var arkadaşlar. Sonunda diyor ki ben diyor kılıçlarımı çektim. Ne olacaksa olsun kıpırdamıyorum. Burada da duruyorum. İnat ediyor arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim. Aslında bu bitmiş olarak da yorumlayabiliriz. Dönmeyecek olarak da. Dönecek olarak yorumlayamayız. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben kılıçlarımı çektim diyor. Bakın istiyor mu diye sormadım. İstiyor mu istemiyor mu onu ileriki dakikalarda anlayacağız. Kılıçlarımı çektim oturuyorum. Aslında bir bağlılık var. Ama bağlılığı o kadar çok şey yapıyor ki böyle. Çünkü darbe almış. Yani neden darbe almış? Ben de anlayamadım. Neyse adım adım gidiyoruz. Adım adım gidelim. Size bakalım. Bakalım neler çıkacak. Mahkeme kartı çıkmış. Arkadaşlar özellikle ya daha doğrusu Yeliz diyeyim hatta. Geçmişte şimdi kendini yargılamışsın. Kendinizi yargılamışsınız. İyi ya da kötü. İşte bu iyidir, bu kötüdür. Ne yapacağız? Ya aslında böyle bir sorgulama dönemi geçmiş bu ilişki hakkında. Sorgulama dönemi geçince aslında bir uyanış olmuş. Ya böyle böyle de böyle böyle ama ben ne yapıyorum? Ben ne ediyorum? Bir uyanış olmuş ve neyin kararına varmışız biliyor musunuz? Ya ben böyle böyle yapıyorum da ben aslında sırtımdan vurulmuşum. Ben aslında kandırılmışım. Ben aslında olmayan, istemediğim hayal alemi bir şeyin içerisindeymişim. Çünkü neden? Ben bir ortaklık istiyorum. Ben bir söz, bir nişan istiyorum. Ama hiçbir şey istiyorum ama olmuyor. Çünkü neden olmuyor? Bir hayal kırıklığı olmuş arkadaşlar. Bir hayal kırıklığı olmuş. Evet.
Peki soralım bakalım karşı tarafa. Özellikle barışmak istiyor mu? Barışmak istiyor mu? Yani bakın, bu arada bunun sorumuz barışacak mıydı? Biz bir adım atabiliriz bu konuyla alakalı. Karşı taraftan beklemeyelim. Karşı taraf atmayacak. Atarsak da biz atarız. Ama ben diyorum ki atmayın. Bakın birlikte olma kartı çıktı. İmparatoriçe. Yani toprak verim çıktı. Sırtınızdan vurulmuş ancak yine de bir teklif götürüyorsunuz ya. Öyle görüyorum. Sanki biz atacağız gibi geliyor. Ya da biz bir bilmiyorum artık. Bakalım. Barışmak istiyor mu diye sorduğumuz zaman. Geçmişte böyle bir şey olmuş. Evet. Arkadaşlar çok net bir şekilde söyleyeyim. Pek fazla gönlü yok gibi. Geçmişte kısa mesajlar görüyorum. Geçmişte özellikle kendisi teklif, yani kendisi birazcık hareketli davranmış, fevri etmiş. Ancak şu anda böyle ekmiş ekinlerine bakıyor. Ben bunları yaptım, ben bunları verdim. Alım yani yaptığım faydalarla şeye bakıyor, yani eder mi falan diye böyle düşünüyor. Bu beyefendi bir kupa kralı. Yani akrep, yengeç ve balık burçlarından birisi muhtemelen ve kuralları var. Bazı duygusal kuralları var. Sanki uzlaşmaz gibi böyle kurallı bir insan. Ama bakın nihayetinde yıkıldığı kupalara bakıyor. Geride kalanlara bakmıyor. Yani siz peki istiyor musunuz diye sorayım. Karşı tarafın pek fazla yani şey... Siz şimdi birazcık inatçılık yapmışsınız arkadaşlar. Birazcık inatçılık yapmışsınız. Yani nasıl desem, dediğim dedik, yaptım yaptık gibi tarzından. Bu neye göre, kime göre doğru bilmiyorum. Hani doğru mu yapmış mısınız, yapmamış mısınız bunu söyleyemem. Dediğim dedik, değerlerimden vazgeçmem. Ben buyum, beni kabul ediyorsan böyle et. Ve bunu derken de çok fazla bir şekilde bağlısınız ya. Yani gözünüz kör olmuş baksanıza ve zihinsel böyle bir bulanıklık geçirmişsiniz bir dönemde. Ya ben olmuyor da o yokken de yok, olmuyor, hiçbir şekilde olmuyor vesaire gibi düşünmüşsünüz. Kılıç Prensi çıktı arkadaşlar.
Yani siz istiyor musunuz diye soracak olursa çok bağlısınız ya. Bağlanmışsınız yani. Birazcık o zaman yapmamız gerekenler diyelim. Yapmamız gerekenler de demeyelim de başka soru soralım mesela. Bir adım atacak mı diye soralım. Bir adım atacak mı? Bir adım atacak mı? Bir adım atacak mı? Bir adım atacak mı? Evet. Şöyle diyeyim ben buna. Bir tane daha kart seçeyim hatta. Arkadaşlar şimdi özellikle şu anda böyle uzak bir yerden geleceğini görüyorum konuyla ilgili. Ama konuyla ilgili de bazı kuralları var. Böyle onurlu bir insan. Anlatabildim mi? Yani sonuç olarak adım atacak mı dediğim zaman tılsım ikilisi çıktı. Çok ilginç. İstemiyor gibi ama belki bir toplulukta, belki bir yerde, bir toplulukta arkadaşların vasıtasıyla bir adım atma mı desem bir şeyler olabilir. Yani böyle iki arada bir derede gibi sanki. Yani çok mülayim bir durumda. Anlatabildim mi? Adım atacak mı derken belki bir toprak grubundan bir arkadaşının tavsiyesiyle bu toplantı dediğimiz yerde arkadaşlarla buluşma, bakın bu da sizsiniz muhtemelen izliyorsunuz. Bir yerde atabilir gibi duruyor. Arkadaşlar hemen bakalım siz adım atacak mısınız diye. Evet. Ah, iki tane kart çıktı. Şimdi buna bir tane daha seçelim. Tamam. Şimdi araba kartı çıktı arkadaşlar. Şöyle geçmişte eskiye dayalı o düzenden daha farklı bir düzene geçmişsiniz siz. Yani nasıl yani? Eskiden çok şöyleydiniz, şu anda çok böylesiniz vesaire bir değişiklik olmuş. Ancak bu olayı neyse böyle bir anda bitirmişsiniz. Bir anda tak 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 bunu yapıyorsam bitiriyorum, bunu yapıyorsam bitiriyorum demişsiniz. Ama yine bir haber gönderme isteği var. Haber göndermek istiyorsunuz. Bakın kuş var burada. Haber göndermek istiyorsunuz ama belli bir süre bunu yapamadınız. Şimdi değnek prensi çıktı arkadaşlar. Göndermek istiyorsunuz. Sizin bir adım atacağınıza dair bir sezgi aldım. Çünkü neden? Bakın haber gönderme, kısa mesajlar çıktı. Ama şu dönemde birazcık arkadaşlar duransınız. Duruyorsunuz, yatıyorsunuz böyle ama siz sanki bir haber atacaksınız diyebilirim. Hemen melek kartlarımızı soralım.
Melek kartlarımızdan şöyle 3-4 tane çekelim genel olarak. Hayırlısı olması dileğiyle. Evet, sevgililer çıktı. Ateş olgusu çıktı. Ateş kraliçesi çıktı. Ve hava yedilisi çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle bir dönüşüm tarotumuzdan da seçelim ve toparlayalım. Çok dağılıyoruz çünkü. 4 tane kart. Cennetin kapıları çıktı. Zeka çıktı. Taklit çıktı. Ve yapmak çıktı. Arkadaşlar en son şöyle diyeyim size, sevgililer kartı çıktı. Ah, görünmüyor ki. Görünmüyordu ki. Kararmıştı hava. Görünmüyordu. Evet. <laughs> Acaba kaç dakikadan itibaren görünmüyordu? Bilemeyeceğim. Neyse, buradan devam edelim o zaman. Sevgililer kartı çıktı arkadaşlar. Baş melek. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatli tart, iyi, sağlıklı. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybet, stresli ilişkiler ve sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Tekrar gözden geçirilmesi gereken kararlar, gözle görenin farkında olmamız, kötü zamanlama. Cennetin kapıları, zeka, taklit ve yapmak çıktı arkadaşlar. Bu konu hakkında benim öngörülerim bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.